UNESCO Tarihi Kenti, Dünya Miras Şehri Safranbolu'dayız.
Geldiniz efendim Safranbolu'muza. Tarihi Safranbolu fırını 162 yıllık bir fırın. Dördüncü kuşağız efendim. Buranın işletmeciliğini 10 senedir yapıyorum ama daha evvelinden de burası 162 yıldır burada. Devam ediyor. Aynı ustalarla devam ediyor efendim.
İsminizi alıp Sadık Bey, Safranbolu simidinin özelliklerinden bize bahsedebilir misiniz?
Sadık efendim. Un, su, tuz. Fakat bunun ayrıca safran suyuyla karıştırıp o şekilde yapıyoruz. Evet efendim. Ayrıca ustalarımızın eski Osmanlı'ya dayanan bir ustalık peş peşe geliyor. Ard arda gelen bir sürüveni var. O şekilde devam ediyoruz. Yanmaz tavalarda farklı odun ateşinde pişiriyoruz efendim.
Have a nice trip.
<laughs> I don't know.
Hilton Garden Inn.
Journey.
Journey 11 days
11 days. For 11 days you came here.
in Turkey.
Okay. When will you return?
Tomorrow, after tomorrow,
Tomorrow. For 12 days you come here.
for 11 days.
Is it enough for Safranbolu?
Not enough. I want live here forever.
Yeah. <laughs> Okay. <laughs> Do you like Safranbolu?
Yeah, it's great. It's amazing.
What do you think about Safranbolu?
It's a beautiful town, a beautiful old town with a lot of attractions that we can visit. It's amazing.
Okay.
Ben Demirci Akif Usta. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Akif Usta. Neler yapıyorsunuz burada? Bize anlatabilir misiniz yaptığınız işi?
Yani burada ne yapıyoruz? Burada kapı kilitlerinden, kapı tokmaklarından, işte kapı aksesuarları, efendime söyleyeyim, bahçe çapasından, kazmasından, baltasından hepsini yapıyoruz. Evet. Şükür görüyor, evet. Burada restorasyon yapılan evlerde mecbur zaten kullanılması. Artı zaman zaman dışarıdan da isteniyor.
Evet.
Tarihi olan konaklardan, yapılan işlerden, işte bazıları villa falan yaptırıyor böyle, merak ediyor. Eski böyle şeyli, kilitli, kapı tokmaklı, kapı çivili, menteşeli. Onları da gönderiyoruz.
Sıcak mı o tuttuğunuz şey?
Şu anda bunu sallıyoruz da, yani yaptığımız genel ürünler böyle gördüğünüz kapı tokmakları, kapı kilitleri diyelim. O sıcak oluyor. Menteşe olacak.
Menteşe
Evet. Diğer parçası da şurada. Bir tane versene oğlum bak. Şu parçası ver bakalım.
parçası varmış orada. Alayım.
Böyle menteşe olacak. Şöyle koyalım.
O ısıtma işleminden sonraki safha nedir? Orada ısıtıyorsunuz herhalde parçaları.
Evet.
Daha sonrasında ne yapıyorsunuz?
Şekillendiriyorum işte. Isıtıp şekillendiriyoruz.
Şekillendirme.
Bizim işimiz sıcak sıcak.
Şekillendirmeyi bu alette mi yapıyorsunuz?
Börtü çekiç.
Onu da bir görebilir miyiz? Nasıl yapıyorsunuz?
Beklemeyi devam eder ya.
Tamam. Sen bana. Bana ben. Ay! <laughs>
Bakın burada da kilit. Bunların modelleri var tabii. Yani ikili var, üçlü var, alttan sürgülü, tekli. Burası UNESCO tarafından korunduğu için eskiden ne çıktıysa onu istiyor bizden. Bu şekilde bak, bu tekli. Böyle üçlü. Şehir dışında da yapan olmadığı için onu oraya da gönderiyoruz tabii. Bu farklı bir iştir yani.
Dalları seçilir. Arap atları genel olarak endurance ve düz koşuda tercih ediliyor. Endurance arazi atları olduğu için arazide uzun yollar 140-160 kilometreye kadar yol gittikleri için Arap atları daha dayanıklı. Hatta söylenene göre 3 gün boyunca su içmeden 300 kilometre yol gidebileceği söyleniyorlar. Bu yüzden düz koşu ve arazi binişlerinde Arap atları tercih ediliyor. Ancak mesela dresaj ve nasıl diyebilirim? Dresaj ve engel binişlerinde daha çok doğu, batının atları tercih edilmesinin sebebi de daha sakin, daha soğukkanlı canlılar olduğu için eğitime daha uygun oluyorlar ve daha sakin, daha uysal bir şekilde her denileni yapıyorlar. Bu yüzden de batının atları daha çok tercih ediliyor. Ancak arazide yılkı atları mevcuttur. Yani hala özgür, kendi doğada gezen atlar da mevcut. Ancak onların yakalaması, evcilleştirmesi yıllar aldığı için daha çok tercih edilmiyorlar. Onlar şu şekilde nasıl diyeyim, insanlarla ilişki kuruyor. Doğada sürü halinde gezdikleri zaman insanlar da kendi atlarına binip onlarla beraber yol gidiyorlar. Ardından ayrılıyoruz. Onlar kendi yolunda, bu atlar da bizim yanımızda kalıyor. Zaten insanlar o kadar, insanların bakımına o kadar alıştıkları için doğada bunlar çok zor şartlarda kalırlar, hayatta kalırlar. Sağlıklı olmaları için mecburen insanlarla beraber yol gitmek üzereler. Ki zaten şu anda mesela sakin durmasının tek sebebi şu anki ortama yabancı olduğu için, birçok dış etken olduğu için bize güveniyorlar. Ben zaten bu atların her gün yanındayım. Mecbur benim yanımda sakin bir şekilde kalıyorlar. Şu an kaçıp gitse bile bir seslenme geri gelecekler. O yüzden güveniyorlar. Hani onlar bize, biz onlara güveniyoruz. Dediğim gibi atçılık daha çok duyguyla yapılan bir spordur. Çünkü dünyadaki en zor spor bu. Çünkü dünyada en çok sporlarda duygu kullanılan şey budur. Atlar çünkü hani nasıl diyeyim, kadın ve erkeğin olimpiyatlarda yarıştığı tek spor dalı da zaten atçılıktır. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Bir şey daha sormak istiyorum ben.
Tabii ki de lütfen.
Peki bu atları isteyen binebiliyor mu burada? Yani bindiriyor mu?
Şu şekilde biniciliğin birçok dalı var. Acemi ve profesyonel olmak üzere, geleneksel ve profesyonel olmak üzere birçok tane binicilik türü olduğu için ona göre atlar var. Mesela dünyada iki at vardır. Biri rahvan, biri tırıstır. Rahvan at dediğimiz düz ayak bastığı için sağ ön sağ arka, sol ön sol arka bastığı için biniciyi sarsmaz. Bu yüzden eğitim istemeden, hatta çoluk çocuk bile eskilerin de dediği gibi rahvan atın üzerinde Türk kahvesi bile içilir. Kahve dökülmez denildiği için rahvan atta bir problem yoktur. Ancak bunun gibi Arap atlarında ve birçok atta tırıs denilen, süratli denilen atta da Sol ön, sağ arka, sağ ön, sol arka. Çapraz basıldığı için bir vücut hareketi, bir sarsıntı yaşanıyor. Bunun için de temel bincilik hareketleri olan hafif süratli, adi süratli, kaynak, anavan gibi teknikleri bilmek lazım. Bu yüzden bu atlarda eğitim şart. Ancak şu şekilde olabiliyor. Bu atlar dediğim gibi uysal olduğu için hiç bilmeyen bir kişi bile binip yola çıkabilir. Ancak sadece adeta yani yürüyüş şeklinde gidebilirler. Koşu evresi başlaması için eğitim şart. Teknikler şart ki hem atın sağlığı hem de binicinin sağlığı için. Ancak rahvan atta hiçbir problem yaşamazsınız. Zaten çevre illerinizde araştırdığınız zaman rahvan at varsa istediğiniz gibi binip koşabilirsiniz. Bunu bir atçı olarak söylüyorum. Ancak tırıs atlar, Arap atlarına daha hızlı bir şekilde gerçekten atı hissetmek istiyorsanız bu işin eğitimini almanız her zaman daha sağlıklı, daha güvenli olur. Sonuçta şöyle bir mevzu da var. Bu hayvanlar size emanet olduğu gibi siz de onlara emanetsiniz. Onun dilinden anlamanız için de eğitimini almanız gerekiyor. Çünkü hani size şöyle söyleyeyim, benim bir hocam söyledi bunu. 10 yıldır her gün atlarla beraberim. Daha bugün atları anladım diyor. Gerçekten zor bir iş. Ama hani şöyle söyleyeyim, o zorluğu da çok güzel karşılayan bir sevgisi var, eğlencesi var. Herkese tavsiye ediyorum. Hani yapmak zorunda değilsiniz ama en az günde yani hayatınızda bir kere bir ata binin. Herkese tavsiyemdir.
Uzun süredir Oğuzhan At Çiftliği'nde at biniciliği sporu eğitimi alıyorum. Bunu işte söylediğimiz gibi, hocamızın da söylediği gibi Türk tarihinin kültürünü, güzelliğini kendimizce yaşatmaya çalışıyoruz. At sporunu bütün arkadaşlara, bütün spor severlere anlatmaya ve yüzyıllar boyu gelen kültürümüzü yaşatmaya çalışıyoruz. Söyleyeceklerim bunlar yani mutlu oluyoruz. Yaptığımız sporla da herkese örnek oluyoruz.
Köprülü Mehmet Paşa Camii'nin avlusundayız. Avlunun tam ortasında kurulmuş bir ağaç var. Bu ağacın hikayesi de şöyle. Osmanlı'nın ünlü veziri Köprülü Mehmet Paşa'nın bir süre burada ikamete mecbur edildikten sonra İstanbul'a döndüğü ve çok sevdiği Safranbolu'ya bir cami yaptırdığı rivayet olunur ki 1661 yılında Köprülü Camisi diye anılan bu caminin avlusuna hayırlı bir insan gelip gencecik bir fidanken kardeşimi ve beni buraya dikmişti. Biz iki kardeş burada insanların sevgisi, merhameti, ilgileriyle serpildik, büyüdük. Her tarafa dallarımızı uzattık, boyattık. Cami avlusunu bir şemsiye gibi örttük. Yazın sıcaklarında yapraklarımızın gölgesiyle insanları serinlettik. Cenazeleriniz olduğunda gövdelerimize dayanıp acılarınızı dindirmeye çalıştınız. Yapraklarımızla şifa kaynağı olduk. Yıllarca fotoğrafçı Yakup Usta'ya ev sahipliği yaptık. Dallarımıza yıldırımlar düştü. Yaramızı kendimiz iyileştirdik. Acılı günlerinizde sizinle ağladık, bayramlarınızda biz de sizlerle sevindik, coştuk. 350 yıldır böyle birlikte mutlu yaşarken 2018 yılında bir gün birisi gelip bir hiç uğruna kökümü kesti.
Şaşırdım bu işe. Bu ne yapmıştım ki ona? Ne zararım vardı? Koca ömrümüzde böyle bir kötülük yaşamamıştık biz. Sonra bir hayırsever, memleketsever, doğa sever bir insan duymuş, koştu geldi. Yarama baktılar, sarıp sarmaladılar. Çeşitli uğraşlarla beni kurtarmaya çalıştılar ama olmadı. Mümkün değildi yaşamam. Kupkuru kurudum, nihayetinde öldüm. Bu acıma dayanamayan o hayırsever insan aleme ibret olsun diye beni soydu. Güneşten, yağmurdan, soğuktan korunsun diye ağaç heykel yaptı. Siz insanlara bir hatıra, ibret olsun diye. Bu asırlık ağaçlar tescillenmiş, Karabük Tabiat Varlıklarını Koruma Kurulu'nun onayı, İlçe Orman Müdürlüğü ile Tarım ve Orman İl Müdürlüğü'nün denetimleri altında Safranbolu Kültür ve Turizm Vakfı tarafından Ekim 2023'te heykel haline getirilmiştir.
Şimdi ben 65 senedir falan buradayım. Ben Bartın doğumluyum.
Bartın doğumlusunuz.
Ha, Bartın. Tabii burada bu ağaçlar, bu da canlıydı ama insanlar gibi bu da öldü yani.
Evet.
<laughs> Ağaç öldü. Yani kaburgaları kaldı şimdi. Buradan Safranbolu'da 1960'larda falan işçiler buradan taksim oldu. Yani bahçede çalıştıracağı insanı buradan aldı. Burada 10 kişi, 20 kişi işçi bulundu. Bu ağaçlara hızar da kaladı, balta da kaladı, gazma da kaladı, yani işçilerin iş takımlarını. Tabii bunlar da belki bunda şimdi 5 okka çivi var belki bu ağaçta. Bu ağaçta. Buranın tarihi veya bir şey yani eski ama tabii biz tam tarihini bilemiyoruz yani tam tarihini bilemiyoruz. Ben burada işte 65, ben yaşım 85 şimdi.
80.
85. Yani işte buraya 20 askerliği yapınca geldim 22 yaşında. O zamandan beri burada yaşıyoruz. Burada yaşıyoruz yani.
Amcacığım isminiz neydi?
İsmim Akif Şen.
Akif amcacığım, bayram arifesindeyiz. Önümüz bayram. Elinizi öpebilir miyim? Bayramlaşabilir miyim?
Peki, çok teşekkür ederim.
İyi bayramlar dilerim.
Allah sizlere hayırlı günler nasip etsin. Hayırlı sağlık nasip etsin.
Amin.
Evvela sağlık.
Amin.
Paran, pulun önemli değil. Sağlık çok önemli. Sağlığın kıymetini bilin. Ha, ben mezar ustasıydım. Mezar yapardım. Tam 55 sene mezarlıkta çalıştım. Ama çok ağır kaldım. Çok ağır işlerde çalıştım. Yani bir torba çimento az geliyor diye iki torbayı aldım sırtıma. 50 şadan 100 kilo geliyor. Şimdi bacaklarımın Biraz ağrıyor yani. Yine de iyiyim yani. Evim benim şurada yüksekte, mezarlığın altında yüksekte. Oradan Safranbolu'nun her yeri görünüyor. Her yeri görünüyor. Yukarıda dairem var mı gitmiyorum. Burayı çok seviyorum ya. Buraya alışmışım.
O zaman size teşekkür ediyoruz. Önce sağlık diyoruz. Para, pul, hikaye.
Evvela her şeyden evvel sağlık.
Önce sağlık.
Çok.
Adını safran çiçeğinden alan Safranbolu Safran Anıtı'nın önündeyiz. Homeros ve Hipokrates safranın çağlar boyunca İran ve Hindistan'da yetiştirildiğini kaydetmektedir. Moğollar safranı Çin'e, Araplar İspanya'ya, Haçlılar Batı Avrupa'ya tanıtmışlardır. Dünyada safranın 70 cinsine ait 1800 türü vardır.
Safranımız.
Safran sabunu nelere fayda ediyormuş?
Safranlı sabunumuz hücre yenileme özelliği var. Kuru ciltleri nemlendirir. Alerji, kaşıntı, egzama iyi gelir, saç dökülmesine, kepek iyi gelir. Sivilceleri kurutur ama cildi kurutmaz, vücudu kurutmaz, yumuşacık yapar. Zeytinyağlı olduğu için.
Zeytinyağlı.
Olmazsa olmazımız safran.
Pirinç sabunumuz var burada.
Evet, pirinç sabunu da
Ah.
cildin rengini açar, ton eşitliği yapar, sıkılaştırıcı özelliği var, çilleri, lekeleri iyi gelir. O sarımsaklı sabun.
Sarımsaklı sabun.
Evet, o da saç dökülmesine, evet, saç kırılması, kepek.
Bunun saç dökülmesine. Kepek ve saç kırmalarında kullanılır.
Aynen.
Çay ağacı sabunumuz var.
Doğal sabun olduğu için hiç zararı yok, yan etkisi yok yani.
Kabak lifli sabunlarımız
Bunlar da yüz için, vücut için kullanılıyor. Peeling etkisi yapıyor.
peeling etkisi yapıyor.
Evet, aynen.
Başka nelerimiz var bakalım. Katran sabunu faydaları.
Egzama, sedef, mantar, kaşıntı, yaralara, lekelere iyi geliyor.
Şu mu, bu mu?
Evet, bu.
Bu.
Evet. Süreyim size bir de. Bak bu da yine hücre yenileme özelliği var. Kuru ciltleri nemlendirir, egzamaya iyi gelir. Yüzdeki lekelere iyi gelir.
Lekeleri yok ediyor mu tam olarak?
Tabii ki güneş lekesi, sivilce lekesi düzenli kullandığınızda bunu müşterimiz kullanarak test etti.
Çok güzel kokuyor.
Yani evet, Sağlık Bakanlığı onaylıdır kremimiz. Safranımız olmazsa olmazımız. Görünüyor mu şöyle?
Görünüyor. Amcacığım önce sizi tanıyabilir miyiz?
Benim ismim Mehmet Değerli. 1950 Safranbolu Yazıköy doğumluyum. İlkokul mezunuyum.
Aşağı yukarı 60 seneden beri esnaflık yapmaktayım. Safranbolu çarşı kesiminde. Hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Teşekkür ederim.
Siz nereden geliyorsunuz bakın?
Biz İstanbul Tuzla'dan geliyoruz.
Tuzla'dan.
Bize Safranbolu'yu anlatabilir misiniz?
Tabii. Şimdi şöyle, Safranbolu Osmanlı kenti. Dünya miras kenti aynı zamanda. Safranbolu'ya mesela benim bildiğim rahmetli Ömer amca vardı mesela, belediye başkanı. Onun çok şey oldu. Ondan sonra Kızıl'dan Ulukavak belediye başkanı seçildi iki dönem. Hem hukukçuydu hem ziraat mühendisiydi. O Safranbolu dünyaya açtı yani şey olarak. Ondan sonra Erdoğan Caymaz kazandı yani şeyi. O da 5 sene çok güzel bir hizmet yaptı. Safranbolu şu anda kendi yağıyla kavruluyor. Allah'a şükür gelen turist bayağı var. Yani şu anda Çinli, Tayvanlı, yani dünyanın her yerinden insan geliyor. Yani sen düzgün olursan, tamam mı? Her şey yolunda gidiyor. Yalnız maalesef şimdi işler çok değişti. Esnaflık kalmadı yani. Şimdi eski esnaflar yok. Şimdi esnafların, yani esnafı diye geçen %80'i soytarı. Günlük yaşıyorlar. Tamam mı? Ben 60 sene vermişim esnaflığa. Tamam mı? Yani çok şey yani, bir sevgi, saygı kalmadı yani. Yeter ki hepsi günlük yaşıyor. Hanımızın. Yani Safranbolu bu çarşı kesimi yani eski yer. Eskiden burası şey der. Şu anda tamamen biz turistik olarak yani turistik yani şeyde. Yani şimdi önümüz bayram, yerli turistler mesela çok gelir yani buraya. Yalnız bizim burada çok eksiğimiz var. Yani şey olarak yani. Bizim burada yemek kültürü çok zayıf. Mesela bana yemek soruyorlar. Nasıl yemek yani? Yani şeyde. Yani yeme içme yerleri. Ve aynı zamanda yani yetkili gelmiyor buraya. Eskiden geldi mesela. Ne bir vali, yani duysun vali de duysun. Allah'tan başkasına korkum da yok. Ne vali geliyor, ne kaymakam geliyor. Tamam mı? Belediye yani fiyatları denetmiyorlar hiç. Bir porsiyon yaprak sarma 200 lira. Bir porsiyon peroyu 220 lira. Böyle bir dünya yok ya. Böyle bir şey yok yani. Yani turist geliyor diye yani, anladın mı? Aynı zamanda kalite yok. Yani kaymakamı şey diyor, ticareti baksın, belediyeler yani baksın bu fiyatına mesela. Mesela safranlı simit değil, tam 10 lira safranlı simit değil, simit sattılar. Alakası yok. Bir de artık millette bir şey oldu. Her şey safranlı krem diyor mesela. Alakası yok safranlı kremle. Yani çok şey.
Yani bizim bu Safranbolu çarşı kesimine acilen devlet el koyması lazım. Gerçi ben de verdim Allah'a şükür. Bütün mallarım faturalı. Kimseden korkum yok, şeyim yok. Elimde bozuk ürün yok. Bozuk ürünlerden atıyorum. Kardeş etmez. Allah'a şükür sana şöyle bir şey söyleyeyim. Ben şu anda Çince bilen elemanım var yani benim dükkanımda. Ben kendim ilkokul mezunuyum ama yani şeyde hiç dil sıkıntısı çekmiyoruz. Benim Çinli, Tayvanlı yani 10 milyon WeChat'te takipçim var. Allah'a çok şükür. Ve yani buraya gelen de mutlaka benimle fotoğraf çekmek istiyor.
Yok, siz Çince biliyor musunuz, öğrendiniz mi? Öğretti mi yanınızdaki?
İlyar gel buraya <laughs> biraz o da. Şimdi o zaman geçebilirsin.
Merhaba.
Hoş geldin.
Türkçe biliyor musunuz?
Hem biliyorum. Ve
Siz nasıl yolunuz buraya düştü?
Üniversite için geldim buraya. Ondan sonra rehberlik bitirdim üniversiteyi.
Evet. Rehberlik bitirdiniz.
Aynen. Ha, şu an
Hangi üniversiteye geldiniz burada?
Karabük Üniversitesi.
Karabük Üniversitesi'ne hangi bölüm?
Turist rehberlik.
Rehberlik. Turist rehberliği. Sonra burada yaşama kararı mı aldınız? Artık burada mısınız?
Aynen şu an buradayım. <laughs>
Buradasınız.
evlendi bir de hani.
Aynen burada evlendim.
Çok güzel.
Nasıl olsa bir bebeğimiz olacak.
<laughs>
Amcaya öğretmediniz mi Çince?
Uygur Türkiye'de. Öğrendi ya yine biraz biliyor. <laughs>
Ha, merhaba demesini biliyorsunuzdur en azından Çince.
Ona bile ben sana şimdi şöyle söyleyeyim.
Hı.
Bana rahmetli babam derdi ki 40 yaşından sonra saz çalan ahiret yapar fasılı derdi. Yani bunun anlamını biliyor musunuz?
Yok, bilmiyorum.
Hani 40 yaşından sonra yani misal yani şoförlük öğrensen öğrenemezsin. Yani biraz yani misal yani 40 yaşından sonra tamam mı? Benim yaşım 74. Yani yalnız şöyle söyleyeyim bir de ben sana. Biz eskiden Japonlar çok geliyordu. 10-15 sene evvel Japonca biliyordum. Yani şey diyordum. Ondan sonra Koreliler geldi. Yani burada 5 tane dil yetmez. İnan böyle. Herkes İngilizce bilmiyor. Mesela İngilizce yine az çok idare ederim ya. Yani şey, Çin'de de mesela hoş geldiniz güle güle. Bir de sattığım ürünlerin fiyatını söylüyorum yani.
Ben bilmiyorum. Hoş geldiniz ne diyorlar mesela hoş geldiniz?
Ya şimdi benim kafam yorgun.
Siz söyleyin.
欢迎光临。
Ne?
欢迎光临。
Hoyin koyen.
欢迎光临。
Hoyin koyani. Yok olmadı.
Ben şimdi kolay mesela ben Huan Yik derim yani.
Sen hemen kolay bana öğretsene şunu.
Aynen, hayır.
Huan Yik. Huan Yik. Bunu anlar zaten ha.
Hoyin.
Aynen. 欢迎
Ha.
He.
de diyebilirsin.
Teşekkür
Sevgili yayın yönetmenim, kameramanım, siz söyleyebilir misiniz? Çince hoş geldin. Bir deneyelim. Hep bizi konuşturuyorsunuz ama biraz siz konuşun.
Vay.
Huaying.
Mesela Teşekkür ederim demek.
Huaying. O.
Aynen.
Ne?
谢谢.
Sisi.
Teşekkür ederim. Evet.
谢谢.
Sese.
Şeşe.
Şeşe.
Ni hao mesela.
Ni hao.
Merhaba.
Ni hao.
Ni hao. Merhaba.
Aynen.
Merhaba.
Kolay.
Evet.
Bir de 再见 var.
Zeyce.
再见.
Zeyce.
Güle güle demek.
Güle güle. Zeyce.
Görüşürüz.
Tamam, Zeyce o zaman. <laughs>
Allah hani herkesi kabul etsin. Yani oruç tutuyorum da sigara içmeyince tamam benim sağ çalışmaz.
Tamam. Zeyce diyoruz o zaman. Dünya mirası Safranbolu sokaklarını gezmeye devam ediyoruz. Safranbolu'nun seyir terası Hıdırlık Tepesi'ndeyiz. Buyurun Safranbolu'ya bir de bu açıdan bakalım. Safranbolu Kristal Cam Terası'nda doğanın eşsiz güzellikleriyle bir aradayız. Oradan
Dur bana dön şimdi. Dur.
Bu ses çıkarıyor.
Çıkarır. Koruyor kendini, içeri saklıyor.
Kaplumbağayı ezilmekten kurtardık mı? Kurtardık. Olay yollarda iş başında.
Tamam bırak şuraya.
Ama buradan da geçirim karşıya.
Yok bırak, geçer o.
Nasıl geçecek?
Geçer, araba fazla geçmiyor. Bırak.
Ama araba gelirse ezer şimdi onu.
Ezmez ezmez.
Yardım edin mi geçmesine? Şuraya bırakayım mı çalılıkları onu? Gel. Hadi. Tamam.
Gel.
Başardım.